Merhabalar sevgili Koç ve yükselen koçlar. Evet, Haziran ayına bakıyoruz. Haziran ayının girişinde siz sevgili Koç burçların Dolunay 9. evinizde olacak ve 9. evde bizim hayata yeniden baştan başlayabilme yönünde ikinci bir şans elde ettiğimiz değerli bir şans evimizdir arkadaşlar. Dolayısıyla sizin için oldukça şanslı ve anlamlı bir sürece işaret ediyor bu Haziran'ın başlangıcı. Bulunduğunuz iş konusunda güzel gelişmeler olabilir ve bu işe bağlı olarak gelirinizde artış olabilir. Daha önceden almanız gereken fakat bir sürü sebepten dolayı alamadığınız bazı kararları ya da yatırımları artık olumlu anlamda gelişmelerle yapabilir, sonuçlandırabilirsiniz. Yabancı ülkelerle ticari iş bağlantısı kurabilir ve bazı çocuğu olan Koç burçları için de çocuklarıyla ilgili güzel, sevindirici haberler alabilirsiniz. Ya da çocuklarınız aracılığıyla bir iş bağlantısı kurabilir ya da çocuklarıyla ortak bir iş girişiminde de bulunabilir bazı Koç burçları. Sevgili koçlar, bu süreçte çok şanslı olduğunuz halde dikkatli olmanız gereken de bazı durumlar var. Mesela Dolunay sırasında Jüpiter'in Venüs-Mars kavuşumuna yaptığı olumsuz açı sizin de Haziran'ın başında ilk 15 gününde daha doğrusu karşınıza çıkan iş fırsatlarının sizi çok heyecanlandıracağını ama bu fırsatları hemen değerlendirip sonuç almak için biraz aceleci ve sabırsız davranabileceğinizi gösteriyor. Bu da ciddi hatalar yapmanıza neden olabilir. İşte burada yapmanız gereken şey daha önceki yapmış olduğunuz planlarınıza sadık kalmak. Hemen acele kararlar almamak olacaktır. Özellikle de hırs yapıp daha fazlasını istemek biraz kayıplara neden olabilir. Aksi takdirde büyük maddi zararlar da görebilirsiniz. Bekar olan Koç burçları seyahatlerde veya iş ortamlarında tanışacakları birileriyle aşk yaşayabilir, hatta evlilik yolunda güzel adımlar atabilir. Bunun haricinde sevgili koçlar, Haziran'ın ilk yarısında seyahat, eğitim, hukuk, yurt dışı konularında bazı kararlar alabilirsiniz. Bu konularla ilgili süreçler artık nihayete erecektir. Sonuç beklediğinizden güzel olabilir.
Aşk, çocuk, tatil, eğlence konularında şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Kariyer hayatınızda evet bazı sorunlar gündeme gelebilir. Plüto Oğlak Burcu'na geri dönüyor çünkü Ocak 2024'e kadar. O yüzden de kariyer ve iş hayatınızda bazı krizli durumlar gerçekleşebilir. Değişim, dönüşüm süreci kendini biraz sert bir şekilde gösterebilir. Haziran ayının ikinci yarısındaysa eğitim, seyahat, yakın çevreniz, sosyal medya konularında yeni bir sürecin içine çekilebilirsiniz. Güzel gelişmeler sizinle olacak. Sadece planlarınıza sadık kalıp hırsla hareket etmeyin. Çok acele kararlardan uzak durun. Yeni sözleşmeler, imzalar atabilirsiniz. Arabanız varsa arabanızı değiştirebilirsiniz. Tatil, eğlence, flörtlerden dolayı biraz harcamalarınız artabilir. Eğer borsa gibi spekülatif yatırımlarla ilgileniyorsanız borsada dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ev, aile, gayrimenkul konularındaysa bazı yenilikler gelebilir hayatınıza. Maddi açıdan kalıcı çözümler üretebilirsiniz sevgili koç ve yükselen koçlar. Çok güzel bir Haziran ayı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.